Her şey benim kontrolüm altında. Sakin ol ve adam olan yiyecek. Arkadaşlar bu arada bunu dağıtacağım. Daha fazla alacağım. Takipçilerimi dağıtacağım. Abone olun. Yakında katıl butonumuz çıkacak. Senin gözünden anlaşılıyor. Sen bir kralsın. Abone olursun. Abone olduysan, like attıysan, bağlantı kopyalayı yorum yaptıysan hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elim. Lafından döner adamdır kardeş, dur. Lafına geri dönen adamdır.
İçine koyma bir daha.